Merhaba arkadaşlar, ben Şiir Tufan, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte iki tane Harry Potter temalı akrilik çalışma yapacağız. Geçen videomun yorumlarında birisi benden Harry Potter'lı video istemişti. Ben dedim ki o zaman neden Hogwarts silüetli bir akrilik çalışma yapmıyoruz? Aynı silüeti kullanıp iki tane arka plan yapacağım. Yani iki farklı çalışmamız olacak. Kullandığım bütün malzemeleri videoda gösteriyorum. Açıklama kısmında hepsinin isimlerini yazıyorum. Bu çalışmayı yaparken bu Hogwarts silüetini kullandım. Ben bu silüetin çıktısını aldım ve şimdi etrafını maket bıçağıyla keserek bir tane şablon elde edeceğiz. Ben bu şablon kısımlarını genelde videoya eklemiyordum yani çünkü burası çok sıkıcı kısımlar, maket bıçağıyla kesiyorum. Ama bu sefer eklemek istedim çünkü bu kestiğim en zor şablonlardan birisi oldu. Çok fazla girinti çıkıntısı var çünkü. Ama yine de bunu kesmek bile hani o kadar da göründüğü kadar zor değil. Sadece maket bıçağın ucunun çok sivri olması gerekiyor. Eğer sivri uçlu bir maket bıçağınız varsa onu elimde bir kalem gibi tutuyorum. Ve tek bir seferde üzerinden geçince zaten kesilmiş oluyor. Ve sonra da üstlerden tutarak böyle alttan hafif çekerek ve dikkatli bir şekilde çıkartıyorum ve şablonumuz hazır olmuş oluyor. Böyle şablonlar kullanırken, ya akrilik çalışmada böyle şablonlar kullanmak o çalışmayı çok çok daha kolaylaştırıyor ve çok daha zevkli oluyor bir silüeti yapmak. Ben genelde hep böyle şablonlar çıkarıyorum. Şimdi şablonumuz da hazır olduğuna göre defterimi alıyorum. Kağıt bant ile etrafını çerçeveliyorum ve ilk çalışmama başlıyorum. İlk çalışmamda arkasını full mavi tonlarında yapıyorum. Koyudan açığa doğru maviler yaparak mavi bir gökyüzü yapıyorum. İlk önce mavinin içerisine birazcık siyah karıştırıyorum ve ilk bu tonla başlıyorum. Üstlerden sürüyorum. Sünger yardımıyla sürüyorum boyamı. Sonra paletteki tüm boyayı bitirmiyorum. Birazcık boya varken içerisine tekrar lacivert ekliyorum. Ve böylece az önceki rengin biraz daha açığını elde etmiş oluyoruz ve bu sefer bunu sürüyorum. Sonra da direkt laciverti sürüyorum. Şimdi açık tonlara geçmeye başlayacağız. Bunun için de lacivertin içerisine beyaz ekliyorum. Ve bu rengi sünger yardımıyla sürüyorum. Ama bu birazcık açık kaldı. Sonra paletteki boyanın yine hepsini bitirmeden içerisine birazcık daha lacivert ekliyorum. Bu sefer tam o lacivert ile açık mavinin arasındaki tonu elde etmiş oluyorum. Ara kısmına da bu tonu sürüyorum. Ve hep böyle işte içerisine lacivert ekleye ekleye renk geçişlerimi yapıyorum. Çok güzel, soft bir şekilde geçişlerimi elde ettim.
Şimdi altın renkli akrilik ile gökyüzüne yıldızlar püskürtüyorum. Ben püskürtme yaparken hep diş fırçası kullanıyorum. Diş fırçası püskürtmek için en güzel şey. Ben böyle bir diş fırçasının yarısını kestim ve bunu kullanarak püskürtüyorum. Eğer altın renkli akriliğiniz yoksa beyaz boyada püskürtebilirsiniz. Sonra kestim şablonumu kağıt bant ile sabitliyorum. Mutlaka sabitleyin siz de, yoksa yerinden kıpırdar ve silüeti yaparken kayar. Kağıt bantla iyice sabitledikten sonra siyah ile içerisini dolduruyorum. Ben hep böyle silüetlerle çalıştığım için kendime silüetin içerisini boyamak için bu fırçadan aldım. Rulo sünger fırça bunun adı. Bununla silüetimin içerisini dolduruyorum. Sürümü çok daha kolay oldu bunun sayesinde. Ama eğer sizde bu yoksa normal yine sünger, az önce kullandığım süngerlerle de sürebilirsiniz. Zaten şimdiye kadar hep ben onlarla sürüyordum. Sürdükten sonra şablonumu dikkatli bir şekilde kaldırıyorum. Ve kaldırdığımda görmüşüm ki ben tam gökyüzünü ayarlayamamışım. <laughs> Altta biraz açıklıklar kalmış. Ama sorun değil. Zaten paletimde açık maviden birazcık kalmıştı. Bir fırça yardımıyla oraları da kapatıyorum. Ve ilk çalışmamız hazır. Gerçekten çok sade ve şık oldu. Benim çok hoşuma gitti mavinin tonları, gökyüzüne püskürttüğümüz altın renkler. Çok hoş oldu. Zaten bir de Hogwarts var işin içerisinde. Yani Hogwarts'ın olduğu bir şey nasıl kötü olabilir? Onun duruşu yetiyor resmen. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizin destekleriniz benim için çok ama çok önemli. Şöyle yakından da gösteriyorum. Gerçekten çok hoş oldu. Şimdi ikinci çalışmaya geçiyorum. Ben bu YouTube videosunu çekerken bir yandan da aslında TikTok'ta canlı yayın yapıyorum ve üstte kamerayı sabitliyorum. Yanında da telefonumdan canlı yayın yapıyorum. Ve ben şimdi ilk çalışmayı bitirdikten sonra canlı yayındaki arkadaşlar bana dedi ki galaksi temalı bir şeyler de yap. Ben dedim ki o zaman galaksi bir arka plan yapalım. Bu sefer de galaksi arka plan önüne Hogwarts silüeti ekleyelim diye düşündük ve buna karar verdik. Şimdi galaksi için önce bütün kağıdımı siyahla boyadım. Sonra Galaxy'de olabilecek bütün renkleri kullanarak tamamen random bir şekilde galaksi yapmaya başlıyorum. Yani burada aslında hiçbir kural yok. Bir resimden de referans almadım. O an canlı yayında bir yandan insanlarla konuşurken bir yandan ve akışa göre bayağı böyle kafama göre takılarak tüm renkleri ekliyorum. Mor, pembe, açık pembe, kırmızı ve lacivert kullandım. Yani galakside olabilecek bütün renkleri kullanıyorum. İlk önce büyük 3 tane morluklar yapıyorum. Sonra onun etrafına böyle diğer renkleri ekliyorum. Ya yapması aslında inanılmaz zevkli oldu. Yani benim çok hoşuma gitti öyle renkleri birbirine harmanlamak falan, böyle çok hoş oldu. Bir yandan da insanlarla konuşurken böyle bir şeyler çıktı ortaya. Yani bunu nasıl yaptığımı anlatacağımı bilemiyorum. Çünkü bayağı random ilerledim. Sonra bir oraya birazcık da açıklık ekliyorum. Bir açık pembeyle oraya bir yuvarlak yapıyorum. Sonra yine onun içerisine renklerle dolduruyorum. Böyle bir galaksi yaptım. <laughs> Yani bildiğiniz bütün galaksileri unuttum. Bu galaksi farklı bir galaksi. Renk cümbüşü adeta.
Sonra galaksi yıldızsız olmaz tabii ki de. Beyaz akrilik boyamı alıyorum. Yine az önce kullandığım diş fırçamı da püskürtmeye kullanarak galaksinin üzerine bolca ama bolca böyle yıldız püskürtüyorum. Çünkü galaksi galaksi yapan şey yıldızlardır. Yıldızlar çok önemli. Bayağı bir beyaz püskürttükten sonra da az önce kullandığım şablonumu alıyorum. Tekrardan farklı bir tane kesmedim. Aynısını kullanabilirim çünkü yırtmadan kaldırdım. Siz de yırtmadan kaldırırsanız yine kullanabilirsiniz. Kağıt bantları yine kağıdıma sabitlemek için kağıt banttan yardım alıyorum ve etrafına hep kağıt bant yapıştırıyorum ve kağıdıma sabitliyorum. Ben yine canlı yayında insanlara sordum, dedim ki bu Hogwarts'ın içerisini hangi renkle dolduralım? Yani siyah güzel olmayabilirdi çünkü arka planda zaten siyah var. Farklı bir renk yapalım dedik ve yayındakiler dediler ki altın sarısı yap. Altın sarısı Hogwarts yapıyoruz. Ben direkt tamam dedim ve yapmaya başladım. Yani farklı oldu. Bayağı farklı oldu. Yani altın sarısıyla Hogwarts böyle arkada bir galaksi, böyle Hogwarts parıl parıl parlıyor böyle. Farklı bir çalışma oldu gerçekten. Ya ben kendi kendime yapsaydım böyle bir çalışma ortaya çıkmazdı. O an böyle canlı yayın akışıyla böyle bir şeyler çıktı ortaya ama cidden benim hoşuma gitti. Yani farklı oldu. Güzel durdu. Ve Hogwarts parlıyor. Bayağı parlıyor. Yani kameraya daha bu kadar belli etmiyor ve parıl parıl parlıyor. Sonra kenarlarını da düzeltiyorum. Altta da biraz boşluk kalmıştı. Onları da düzeltiyorum. Sonra dedik ki bu altın yetmez dedik. Birazcık daha altın renkte bu sefer püskürtmeler yaptım. <laughs> Ve çalışmamı bitirdim. Yani yapması inanılmaz zevkli oldu. Yani gerçekten yaparken çok keyif aldığım bir çalışma oldu. Ve sonuç da bence güzel oldu yani. İkinci çalışmam da böyleydi. Eğer sizin de fikirleriniz varsa akrilik ile ilgili fikirler de olur, istediğiniz bir video fikri olur, bir video teması olur. Hepsini yorumlarda benimle paylaşın. Ben tamamen sizin yorumlarınıza göre videolarımı şekillendiriyorum. Ve şimdi yakından da gösteriyorum. O galaksinin içerisine dağılıyorum. Size gerçekten çok güzel oldu. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin destekleriniz benim için çok ama çok önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın.